Efe ya Efe, çantanı bile açmamışsın hiç, ne kitap çıkarmışsın ne defter. Efe, ne yapıyorsun burada? Kalkar mısın anneciğim? Hemen. Efe, rica ediyorum, hemen kalkar mısın? Kalk bakalım ayağa. Niye ödevini çıkartmadın hala? Yürü ödeve. Niye ödevi çıkartmadın? Çıkart bakalım ödevi hadi artık. Anneciğim, lütfen böyle yapma. Kalem kutunu, defterini hepsini çıkartıyorsun. Kalem kutun evet, defter. Evet, başlıyoruz derse. Hadi.
Benim kalemim yok ki.
Nasıl yok kalemin? Aç bakayım. Aç bakalım.
Bu kalemi, ben bu kalemleri istemiyorum.
Burada bir... Bu işte.
Bak.
Ne yaptın? Isırmışsın hep. Tabii bunu istemezsin.
İstemiyorum bu kalemi.
Efe, niye böyle yaptın?
İstemiyorum.
Sen sadece şimdi kalemin yok diye mi böyle istemiyorum diyorsun?
Evet.
O zaman sana bir sürprizim olsa.
Tamam.
Ha?
Hı hı.
Bekle bakalım. Bakalım bakalım. Sana kalem aldım ama bunlar değişik kalemler. Sırayla çıkarıyorum. Bekle bakalım.
Ver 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 ver.
Orada otur. Orada oturacaksın. Orada otur bakalım. Otur. Birinci kalem geldi. Bakın.
Bu nasıl bir kalem?
Bu kalemin şu kısmını görünce şok olacaksın. Açalım mı?
Hı hı.
Etiketini çıkarttım. Kapağını açman lazım. Orada ne var görüyor musun? Onun ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
İstersen bir elime yapabilirsin. Elime bastır bakalım. Düzgün bastıramadın. Gel bak şöyle yapalım. Bir dakika, o zaten aslında.
Kendi elime yap.
Ne çıktı?
Spider-Man.
Peki bir şey diyeceğim.
Nasıl boyuyor bu?
Bak şimdi. Öyle yapmayacaksın. Bak şimdi. Defterinde sadece bir sayfaya deneyelim. Bak biz defterinin en başına yap bakalım. Ta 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 ta.
Peki kalemi nerede bunun?
Hangi? Kalemin de bu tarafta annem. Açıyorsun ucunu. Aç bakalım ucunu. Ne?
Kapak?
<gasps> Kapağı kaybolursa bir daha kullanamazsın. Kurur hemen.
Bu mu kapak? Hani hani nerede?
Nerede kapak? Ha, burada burada burada. Burada al. Al al hemen kapağını tak.
Bu mu?
Evet, tak kapağını.
Bunun başkaları da mı var?
Bilmem ki, acaba versem mi? <laughs> O zaman sıra ikinciye geldi. Ta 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 ta.
Bu da Spider-Man.
Evet. Şimdi mavide sıra. Aç bakalım. Mavi de çok güzel Spider-Man'li. Kapağını aç bakalım buna. Wow, bu renkli. Bir şey diyebilir miyim? Bak getir elini, bir elini getir ben yapayım. Bak şimdi bu elini ben yapacağım. Önce düz yerini bulayım bir böyle. Bak.
Nasıl?
Müthişim.
Seninkinden daha iyi değil mi? Bir de şuraya deneyeyim.
Bu ay.
Aa, kapı. Hayır annem, o burada, merak etme.
Ha, o burada mı?
Bir de şunu deneyeyim.
Ben deneyeceğim.
Tam çok bastırmadan. Hayır annem, öyle de değil. Tam bak.
Spiderman.
Bütün defterlere artık damgayı basabilirsin. Ama bitmedi. Sonuncu. Gelsin sonuncu. Ve bu da ne renk?
Ya.
Siyah. <laughs> Siyahını da çıkardım. Şimdi kapağını açalım bakalım siyahın. Onda ne çıktı? Neyse. Şuraya yap bakalım en alta. Wow, bu en sanki şahanesi, ne dersin?
Evet de bunları açmak lazım. Açalım bunları.
Diye bir tanesini açtın mı?
Yok, açamadım.
Bunu açamamışsın. Bunu açmışsın. Evet, kalem. Çok güzel. Anneciğim, bunları illa bu kaleme takacaksın diye bir şey yok. Biliyorsun bak şimdi bu çıkıyor buradan. Senin başka kalemin var. Mesela sen bunu boya kalemine de takabilirsin. Tak bak.
Aa.
Tak bak. Hı hı. Ya.
Aa evet.
Onları ne yap biliyor musun? Bu kalemleri yanında taşıma. Bunları çantana koyabilirsin, kalem kutuna böylece. Böyle kalem kutunun içinde kalsın. İstediğin zaman kullanırsın. Anlaştık mı?
Ya da yok, kalemlerimde kal.
Bir. Bakalım.
2
İki. Ay siyahı kapat kapat hemen kurumasın. Kapağı açıldı kapağı. Heh, çıkar oradan da. Bir, iki. Evet, üçüncü nerede? Çıkar onu da.
3.
Üç. Çok güzel oldular bence.
Bunları açalım hemen. Hemen açalım.
Tamam.
Hemen hemen hemen.
Tamam hadi onları açalım ama sonra ne yapıyoruz? Bak ben sana sürpriz yaptım, sen de beni üzme, derslerini yapıyorsun. Tamam mı anneciğim? Tamam hadi ben onları açayım şimdi. Efe, hadi. Ne anneciğim? Hangi parka? Efe bak bana bir. Gerçekten gitmek istiyor musun? Peki sana bir şey diyeceğim. Koronavirüs?
Unuttum.
Yürü bakalım parkta kimse var mı? Girişi var mı bu parkın? Dur bakalım kardeşine. Bakalım kimler var parkta. Yürü yürü yürü. Bak buradan kilitli bu park. Bu park buradan da kilitli. E şuradan da kilitli. Efe. Bu park her yerden kilitli. Aa, bak ne diyor? Anneciğim bak ne yazıyor? Çocuk oyun alanı geçici bir süre hizmet dışıdır. Aa Efe, çocuk giriyor. Ama girmemesi lazım anneciğim. Bak anneciğim, abla da yasak diyor, gördün mü? Bak herkesi çıkarıyorlar sırayla. Anneciğim girilmez ki, gel annem dön, biz parka gidemeyiz. Dön anneciğim dön, bak abla da söyledi. Dön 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 dön. Döndür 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 döndür. Hadi yürü gidelim. Efe nereye gidelim biliyor musun? Oyuncak bakmaya hadi gidelim.
Anne.
Yani.
Neydi o?
Ne neydi anne?
Zombi
Bilmiyorum ki. Hadi sen sür kardeşini. Emir bak abi oyuncak alacağız. Hadi gidelim. Ne anneciğim?
Çok ağır Emir.
Emir mi çok ağır?
Evet.
Hadi sür annem. Sür sür sür. Yürü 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 yürü. Ve akülü araba mı kullanacaksınız?
Evet,
Sırayla o zaman ilk önce Rüya binsin.
Evet, sırayla.
Ama Rüya'ya göstermeniz lazım Efe.
Biliyorum.
Biliyor musun teyzeciğim, çalıştırdın mı arabayı?
Sen neden? Şuna bas.
Ona önce bas bir çalıştır. Evet, tuşa.
Sürdüm bunu ben.
Kapını kapattın mı?
Kilitli kapı.
Yavaş yavaş sür Rüya, burası yokuş. Eyvah kaçın Efe. Geliyor Rüya, geliyor sizi ezmeye. Teyzeciğim niye durdun? Ya sanki çok mutlusun. Efe vallahi geliyor. Aa Miran nereye kaçtı? Bostana mı? Miran sen niye oraya kaçtın? Efe, Rüya seni ezecek diye mi korktun? Allah Efe de geldi. Saklan saklan sen de.
Efe gel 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 gel.
Heh, kapatın.
Kapıyı da kilitleyelim.
Heh, kilitlediniz mi kapıyı bakayım?
Arı!
Hayır hayır annem, aradan bir şey olmaz. Kapıyı kilitlediniz mi?
Aa, ablası da geliyor Miran'ın. Evet.
Eyvah geldi Rüya geldi. Ah! Rüya yavaş.
Ay, kapıya kırdı.
Teyzeciğim içeri girilmez. Geri geri git Rüya. Geri geri. Heh.
Kapıya kırdı.
Geri al. Git git geri git Rüya. Geri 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 geri. Git git git.
Kapıyı kırdı. Kapıya kırdı.
Git biraz daha teyzeciğim.
Kapıya kırdı.
Rüya buraya girilmez Rüya. Rüya teyzeciğim buraya girilmez. Çık bakalım geri al Rüya.
Bakın. Yapacağım. Yapacağım Miran.
Durun bir dakika. Rüya geri al. Geri git. Çık oradan Rüya. Çık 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 çık. Buraya girilmez tamam. Burası yasak bölge. Çık çık çık. Aferin aferin. Geri geri geri. Biraz daha. Şurayı da kapatalım burayı. Miran gel sen de buraya. Gel gel çık hemen çık. Çık sen de buradan teyzeciğim. Aferin. Heh, kapatalım burayı, kilitleyelim. Tamam. Heh. Rüya dolaşıyor. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Rüya gidiyor. Efe dikkat edin, Rüya sizi ezebilir. Bak ben söyleyeyim. Rüya gelir birazdan. Miran hatta burada direkt Miran'ı ezebilir. Hadi Rüya yakala onları. Nasıl? Dur bak şimdi bak bu bak şöyleyken açık tamam mı? Aşağıdayken kapalı oluyor. Şuna da bastın. Şimdi bunu da D'ye aldın. Tamam şimdi ilerle. Bas gaza.
Miran çok saygısız.
Aa, çok üzgünüm çocuklar. Şarjı bitti.
İn bakayım. İn. Ya bin.
Rüya in bakalım bir binsin Efe. Şarjı bitti. Kimse binemeyecek.
Yok.
Bak bakalım.
Kapatmış.
Heh.
Burası da açılıyor.
Tamam dene bakalım Efe.
Bence içimde olduğu için.
Bindi mi şarj? Bitti mi şarjı?
Yok yok, şöyle oldu.
Ya.
Bas bas.
Şarjı bitti.
Neden bitti? Bir durun. Hayır, şurada.
Sesi de azalmış Efe, bitti. Can dayıya söyleyelim bunu kaldırsın. Yukarıda şarjda kalsın bir iki saat. Tamam mı? Sonra da sırayla hepiniz binin, olur mu? Hadi. Can dayıya git Efe. Efe dikkat et anneciğim. <laughs> Hadi koş Efe koş, Can dayıya söyle koş. Koş koş. Zor anneciğim.
Bu.
Bakayım. Çok güzel yapıyorsun.
Bir sayfa şey istiyor benden.
Ama öğretmeniniz sizin için istiyor. Daha burada da ödevlerim var biliyorsun değil mi?
Birinci sınıf en zoru bence.
Daha ne?
Birinci sınıf en zoru.
Ama bir şey diyeceğim. Okumayı öğrenmek güzel bir şey değil mi?
Evet.
Bence de. Sen şimdi neyi öğrendin? E harfini öğrendin değil mi?
Zaten biliyorum.
Bak şimdi burada ne güzel E harfini yapacaksın. Bu da var ödev olarak. Bir tane daha ödevin var.
Ne?
Ama ödevlerini yap. Ben sana ödevlerinde enerji olsun diye bir şey...
Yarın okul var mı?
Yarın okul yok. Ben sana ödevlerini daha kolay yapabilmen için sana enerji verecek bir şeyler getireyim mi? Tamam, sen hadi ödevlerini yap, ben de gidip getireyim. Şuradan getireyim Efe'ye bir şeyler. Ne versem? Bakayım. Bunu yoğurt istemez. Aa, Hüper'i götüreyim. Hüper'i seviyor Efe. Hem biraz moral olur Efe'ye. Efe, şunu arkama saklayayım da. Efe, bir şey getirdim sana. Bakayım bitti mi? Bakayım. Çok az kalmış. Aa, boyaların da burada. Boyalarla ne yaptınız?
Boyalarla boyama yaptık.
Aa, nerede boyama? Hangi boyamayı yaptınız? He, hayat bilgisinde miydi? Dur bakayım. Şurada değildi. Şundaydı değil mi? Bakayım. Ha, bunu yaptın değil mi? Trafik kurallarıyla ilgili. Şimdi sana sürprizimi göstereyim mi? Sana enerji verecek bir şey.
Burada.
Dıt dırı dıt dırı dıt. Efe?
Ben ipek içmiyorum ki.
Hüper istemedin mi?
İpek içmiyorum ki ben de.
Aa, neden? E bunu ne yapacağız? Kime aldın bunu?
Emir'e.
Emir'e mi?
Emir.
Annem Emir daha bebek.
O zaman kalsın. Rüya gelince rüya içerim.
Rüya Hüper seviyordu evet. Ben o zaman bunu saklayayım. Sana ne getireyim o zaman?
Ne bileyim.
Canının istediği bir şey var mı? Süt getireyim mi sana?
Hiçbir şey getirmem.
Efe. Efe ama bir şey diyeceğim. Süt içersen güçlenirsin.
Tamam.
O zaman sütü getiriyorum. Efe bunu istemedi. Süt götürelim bari Efe'ye. Heh, bu burada kalsın. Beslenme çantası burada. Biz dolaptan süt alalım. Meyveli süt var mı ya? Neyse sade süt götüreyim. Daha sağlıklı.
Tamam. Efe getirdim anneciğim. Okulda sütünü içtin mi? Tamam annem, bu da yanında dursun. Arada sütünü iç. Süt içmek hem iyi bir şey, tamam mı anneciğim? Bitti mi ödevler? Sütünü koyuyorum buraya. Ödevler bitsin, diğer ödeve geçiyorsun.
Bitti.
Bu bitti mi? Hadi bakalım diğer sayfaya. Buyurun efendim. Ben de gidip işlerimi yapayım. Size kolay gelsin. Arada sütünüzü içmeyi unutmayın.
Tamam.